Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Yeni bir bölümüyle birlikte yine karşınızdayız kardeşimle birlikte. Başlat kardeşim. Benim kostümüm bu, başka kostümlerle de oynarız. Ondan sonra biz iki tane Brawl Pass aldım. Ay, Stumble Pass aldık. Stumble Pass. Bundan hem kaymamız var hem de yumruk var. Daha eğlenceli olacak. İnsanları düşürüp kaydırabiliyoruz hayatlarını. Ve yanımızda kardeşim var ve diğer sezonu da alacağız.
Aynen.
Ve diğer sezonu aldığımızda da biz otuza kadar geldiğimizde büyük bir kostüm açılımı var.
Açalım.
Kaçırmayın, o videoyu izlerim. Ama yani şöyle bir, bir ay sonra.
Evet.
Mesela örnek gösteriyorum kardeşime. Efe bir gel. Dur.
Mesela.
Şöyle vurabilir, bayıltabiliyorsunuz. Ve bu lazer oyununda çok iş yapıyor. Bütün oyunlarda iş yapıyor.
Evet ama biz abimle kim biz abimle evet.
Birbirimize vurmuyoruz.
Sadece hay, hainlik yapmak için di, diğer adamlara vuruyoruz.
Hı hı. Ve bu şekilde de fantastik. Oh shit, gidiyordum.
Fuaşit. Fuaşit.
Vur Raşit, vur Raşit. Vur. Mesela kaymaya da göstereyim. Gel Efe, ilk ben geçeyim ama ilk ben geçtim. Gel Efe'cim, sana bir kayayım.
Ya.
Gel.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle de kaya. Sen bana kay.
Bakın şu, şu şekilde kayabilir.
Aynen bu şekilde kayabiliyorsunuz.
Evet.
Ah, yani böyle.
O şekilde kayabiliyorsunuz.
Yani kayıp yumruk atabiliyorsunuz.
Eğer sezonla pasını alırsanız arkadaşlar, bu size baya güzel itemler, baya güzel işe yarar.
Aynen.
Yani babanızdan bir
Çok iş yarıyor. Yani çok iyi bir şey yani.
Blankat. Abi sana bir şey söyleyeceğim. Bir tane adamın adı Blankat katmış.
Şöyle. Anne. Okey.
Blankat.
Bu benim giydiğim arkadaşlar kostüm. Yani en beğendiğim kostümlerden bir tanesi. Ama yani çok iyi bir kostüm bence. Yani benim beğendiğim kostümlerden bir tanesi. Hadi Efe'cim, hadi koçum.
Arkadaşlar benim burada çok güzel balım vardır.
Yani Efe'nin burada inanılmaz balları var burada.
Bak mesela şurada ya kaygıda kaygan hua
Hop. Oy. Çok iyi.
hoppa
Ah.
yeni belli.
Tamam, iki yere düşürdüm. Hadi Efe koş. Arkadaşlar bunny bunny bunny. Bak ne? Bunny yapamadım. Ee, nacizane muhabbet. Ne ben geçemedim. Aa, ne?
Yes yes. Son anda be. Son anda be.
Arkadaşlar bayağı son anda geçti.
Çok az kalsın gidiyordum.
Arkadaşlar gördüğünüz demin balonu kullandım.
Az kalsın gidiyordum arkadaşlar. Yani az kalsın gidiyorduk.
Arkadaşlar bu arada bu videoda taktikleri de göstermeye çalışacağız.
Az. Yani haritada geldikçe, yani haritalar geldikçe. Haritalar geldikçe yani taktikleri, bizim yapabildiğimiz taktikleri en azından göstermeye çalışacağız.
Göstereceğiz. Evet arkadaşlar.
Hoppa.
Kala kala.
Hop. Orta.
Aynen gördüm orada.
Aynen öyle. Şimdi. Hop.
Antalya uçtum, bu ne?
Tamam. Buradan geliyoruz. Wing yapıyoruz, uçuyoruz.
Uçuyor yapıyor.
Buradan yapıyoruz.
Wing.
Uçuyoruz. Buradan birazcık bekleyip direkt atlamak, sonrasında kurtulalım. Ama buradan iki kere. Hayır.
Hayır. Ne?
Harbi ne yani? Ne? Arkadaşlar ortada olduğu için her zaman yandan gitmek daha mantıklı derken adam yapıyor. Hayır, olamaz. Lütfen. Ah. Ah. Tamam değilmiş. İnternet. Evet, internet arkadaşlar çok iyi. Lütfen ya. Hayır. Ya. Başaramadık arkadaşlar.
Arkadaşlar şuna gelseydim bir, size bir taktik gösterecektim. Evet arkadaşlar.
Yine bildirimcik. Hayır, ne yapalım.
Abi.
Hadi koçum. Hadi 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 bas bas bas.
Arkadaşlar bak.
Biz de o sıra şurada bir arkadaşlarla bir hadi emot verir misin artık?
Burada sonra de yirmi. Hoppa.
Tamam. Verdin. Hop.
Hoppa.
Şöyle. Nasıl? Çok iyi.
Ben bunu. Yok artık ben. Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl gitti mi?
Koş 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 koş. Bum. Buradan da kayıyorsunuz. Hop yapıp geçiyorsunuz.
Bum.
Çok iyi ya.
Dört, dördüncü geçelim.
Helal ki. Hop. Aferin sana.
Ee, arkadaşlar benim daha demin gördüğünüz nasıl bala, ballı olduğumu, değil mi abi?
Evet evet evet.
Arkadaşlar bu videoyu izlediğinizde P K X T videosu da atılmış olur büyük ihtimalle. Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet.
P K X T videosu çektik yani, onu da izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaş abi geçtik.
Tamam. Geçtik. Ya da başladık. Ama yani benim geçen yıl, bir yıl önceki hesabımdan birisine bağlandım. Fena değil yani. Bayağı gelişik, geliş, gelişmiş durumda hesap. Ondan yani.
Abi ilk geçelim.
Tamam, aferin sana.
Hiç takılmadım.
Aferin sana. Aferin. Hoppa.
Hoppa ilk
Geçtim ben say.
hoppa. Birinci geçelim.
Hop. Hop şöyle bir dans. Dın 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 dın. Uy, sakın ha. Gidiyorduk valla.
Arkadaşlar bu arada kesinlikle öyle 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 şaka yap yapalım diye öyle bir şey yapmayın.
Hadi bu sefer winimiz var. Yani
Dostlar eğlenirseniz valla.
aynı eğlenirler değil mi? Eğlenirler.
Aynen ben
Türkçe Efe'cim. Tamam konuşma abicim sen. Sen eğlenirler, eğlenirler. Aynen aynen. Hadi sus abicim. <laughs> Aferin koç. Ah. Yaptık. Tamam tamam okey okey.
işte bu arada bir şey konuşuyoruz. Birbirimize vurmayacağımızı.
Aynen şöyle mesela bunun gibi yumruk yapacağız.
Allah yapmayacağız. Dur bir dakika. Tamam. Rahat. Hop.
Ya bu modda kaymayın arkadaşlar.
Hop.
Kayınca çok fazla <gasps> yukarıya kayıyor.
Hop. Gidiyordum, gidiyordum, gidiyor, gidiyor.
Oş, ben de gidiyordum. Uçan adam Sabri.
Uy!
Yapma.
Yapma.
Ya yeter am.
Abi senin için
Hayır win alma. Öl.
Aa.
Aha sen de gittin. <laughs> Çok iyi. Bot kazandı ya.
Hayır. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bot kazandı, bot.
Brahmamut.
Mükemmel bana.
Başaramadık abi.
Bana mükemmel gerçekten de.
Arkadaşlar lütfen win alalım ya. Win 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 win.
Arkadaşlar yine yapacağız.
Tamam arkadaşlar biz geliyoruz. Arkadaşlar eğer beğenmediğimiz harita gelirse yarı finalde görüşürüz. Evet arkadaşlar yarı, yarı finalde blok parti geldi. Yani hiç sevmediğim harita geldi ama ben orayı güzel.
Burada tamam, bu seferlik talihsizlik yaşadık daha demin. Bilmiyorum. O olmayacak. Win gelecek win bu sefer. Ay, koyuyordum ha sana. Hop. Şimdi birisini şöyle koyuyoruz. Çok iyi.
Allah. Tamam.
Bir tane daha koyalım.
Hoppacık.
Hoppacık. Geç. Oy, son anda.
Bak. Tamam. Yes.
Oy.
Ne?
O kişi mi düştü? Finalde altı kişi final.
Final altı. Halke. Bak işte daha böyle farklı böyle farklı olabiliyor. Herkes aynı anda düş. Ba.
Hoppa. Hadi. Bu sefer başaracağım. İnanıyorum. Hadi hadi hadi. Koş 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 oğlum. Koş. Uç. Uç uç uç. Hadi. Birinciyiz. Geldi win. Geldi win. Hadi yes ve yes arkadaşlar.
Win.
Win.
Arkadaşlar.
Oley be. İzlediğiniz için, evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.